Günaydın hepinize, yeni bir günden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hemen size bugünün özetini geçmem gerekiyor çünkü hızlıca hazırlanmam gerekiyor. Ee, Özlem Hoca'nın düğün günü bugün. Önceki videoda bahsetmiştim biliyorsunuz. Ee, ben sabah uyandığım gibi hemen duşa girdim, çıktım. Saçlarımın kurumasını bekliyorum. Öyle ekstra kurutmayacağım. Sonrasında kabarıyor çünkü. Evde yaparım çıkarım diye düşünmüştüm. Çok bir şey yapmayacağım çünkü ya düzleştiririm ya da dalga yaparım demiştim ama hava yağmurlu, kuaförde halledeceğim onu. Ee, Alay Bey'e Özlem Hoca'nın yanına gideceğim. Kuaförde yanında olacağım o hazırlanırken. Ben de kuaförde hazırlanırım. Sizi de yanımda götüreceğim. Ama daha kıyafetlerimi falan hiçbir şey ütülemedim, hazırlamadım. Şimdi onları bir hazırlarız. Sabah erken kalktım. Berkay işe giderken uyandım. Bir daha da yatmadım. Hemen bir duşa girdim çıktım, biraz cilt bakımı yaptım. Oraları size göstermedim. Ee, Berkay'ın kıyafetlerini ilk önce halletmeyi düşünüyorum. Beyaz gömleğini falan dün geceden yıkadım. O gün içerisinde giymişti. Onları sizinle birlikte hallederiz. Ben siyah bir tulum giyeceğim. Onu da size gösteririm. Çok güzel bir tulum, böyle sırt dekolteli. Bayağı güzel duruyor. Şimdi onu da ütülerken size zaten detaylı bir şekilde gösteririm. Ee, yani ilk başta kıyafetleri sizinle birlikte ütülememiz gerekecek. Böyle güzel bir video olacak diye düşünüyorum. Başlangıcı böyle düğünle yapacağız. İlk önce nikah olacak. Sonrasında akşam mekanda eğlencesi olacak. Oraları da sizi dahil edeceğim. Ee, bu arada ben önden gideceğim. Berkay sonrasında gelecek. Çünkü nikah saat altı gibi olacak. Oradan sonra yemeğe geçeceğiz. Ee, zaten gün içerisinde yanımda olacaksınız. Size detaylı her anı göstereceğim. Kuafördeki hazırlık aşamasını da göstereceğim. Her an saçıma bir değişiklik yapabilirim. Çünkü kesime inanılmaz ihtiyacı var. Hazır zaman bulmuşken aslında bugün öyle bir şey yapabilirim diye düşünüyorum ama hiç belli olmaz. Çünkü ben saç kestirmekten hiç hoşlanmıyorum. Saçımın kısalmasını hiç istemiyorum. Böyle belime kadar falan uzatmak istiyorum biliyorsunuz. Ee, ama bugün bir değişiklik yapabilirim. Böyle biraz bir kesim olayı falan olabilir. Bilmiyorum nasıl olacak. Onu da zaten sizinle paylaşırım. Artık bir kuaföre gittiğimizde göreceğiz nasıl olacak. İşte ayakkabımı, kıyafetimi, makyaj malzemelerimi, parfümlerini hepsini yanıma almam gerekiyor. Onları da sizinle birlikte hallederiz. Ben daha fazla zaman kaybetmeyeyim. Hemen kıyafetleri ütülemeye başlayalım. <laughs> Bobiş dışarıyı izliyor. Çok seviyorsun balkondan izlemeyi değil mi? Berkay'ın şu gömleğini yıkamıştım biliyorsunuz. Bunları ütüleyeceğim. İkisi de yıkandı, hazır. Ee, bunları sizinle birlikte ütüleriz. Tulumu da şöyle size göstereyim. Arda bu tulumu Trendyol'dan aldı arkadaşlar. Biz böyle kıyafetlerimizi paylaşıyoruz Arda'yla. Ben de inanılmaz beğendim. Çünkü Özlem Hoca'nın düğünde bunu hemen giyerim. Şöyle göstereyim. Arkasında böyle sırt dekoltesi var. Önü böyle strapless. Şöyle şu kısmı saten gibi drapeli. Bayağı güzel bir tulum gerçekten. Sırt dekoltesi şahane. Arkası böyle fermuarlı. Zaten üzerimde de giydiğimde göstereceğim kuaförde size. Ay bu arada ben size şeyi göstermedim. Burası çok <laughs> dağınık, görmeyin. Ee, aynamız geldi. Nereye koyacağımızı bilemedik. O yüzden böyle e, buradaki makyaj masamın arkasına koydum. Bu aynayı hemen kullanmayacağım arkadaşlar. Çünkü Berkay'la farklı fikirlerimiz var. Bu aynayı o zaman kullanmak istiyorum. Zamanı geldiğinde zaten size onu göstereceğim ama inanılmaz güzel geldi. Ee, gerçekten çok beğendim. Nerede kullanacağımı da zaten size detaylı bir şekilde anlatacağım. Böyle görmüşken, hazır aklıma gelmişken size de göstereyim istedim. Aynacığım burada.
Berkay'ın kıyafetleri de böyle hazır. Pantolonu ve gömleği. Bunu da hemen asacağım. Berkay geldiğinde giyer. Çünkü ben çıkmış olacağım Berkay gelene kadar. Mis gibi oldular. Bir ütü yaptım. Saç baş dağıldı. Ter içinde kaldım. Şimdi hemen çantamı hazırlayacağım. Cüzdanımı alayım. Şu rujlarımı alayım. Bunlar çantamda dursun. Bu çantayı gece takayım istiyorum. Bunu çok seviyorum. Gayet güzel olur bence. Zaten siyah giyeceğim. Bu çantayı da direkt boynuma atmak için alacağım. Yolda lazım olur. Şu en sevdiğim parfümümü de yanıma alıyorum. Bir de şuradan far alacağım. Şu Wet n Wild'ın farını alayım. Bir de Revolution'un şu, şu far paletini alayım. Bunların ikisini kullanırım. Renkleri gerçekten çok güzel. Makyaj çantamı zaten direkt yanıma alacağım. Bir de Teleskop'un bu yeni olanını hiç açmamıştım. Onu yanıma alacağım. Şu transparan pudramı alayım. Ben bunu yanıma alacağım ama bunlar içine sığmayacak. Çünkü paletler, e, far paletleri büyük. Propia'nın şu çantasını kullanayım dedim. Bunları direkt içine atarım. Ekstra başka bir şey gerekebilir mi?
Koydum. Zaten makyaj çantamı da yanıma alacağım. Bu da hazır. Ee, bayağı bütün işlerimi hallettim. Size hemen ayakkabımı göstereyim. Şu pembeleri giyeceğim. Bakın çok güzeller. Bence siyahın altında güzel olacaktır. Aslında siyah kadife ayakkabım da var ama ben bunları giymek istedim. Gerçekten çok güzeller. Şu bağcıkları görünmeyecek tulumda ama böyle hani siyaha pembe uyumu güzel olacak diye düşünüyorum. Zaten rujumu da pembe tonlarında sürerim. Tatlı olur bence. Birçok işimi hallettim. Biraz kaşımı toplayacağım. Ben kendim alıyorum kaşımı. O da zaten çok çıkmamış ama tek tük var. Onları toparlarım. Sonrasında hazırladıklarımı çantaya koyarız. E, tulumumu da en son koyacağım zaten çantaya. O yüzden o şu an daha dursun. Kırışsın istemiyorum. Zaten kuaföre gittiğim gibi direkt onu asarım. Şimdi hemen bunları bir çantaya koyalım. Ece'nin karton poşetine koyarım. Bu daha kullanışlı olur. Bunu da içine atalım. Bu siyah çantamı da alacağım. Ekstra bir şey gerekirse daha içine koyarız. Bu da hazır. Güzel oldu bence. Böyle benimle hazırlanın videolarını seviyorsunuz. Şu an mesela düğüne hazırlanıyorum. İşte kuaföre falan gideceğim. Hepsini size gösteriyorum. Hoşuma da gidiyor böyle her anı sizinle paylaşmak. Umarım siz de severek izliyorsunuzdur. Bu arada hemen hatırlatmak istiyorum. Gerçekten kanalıma abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Belki farkında değilsinizdir çoğunuz. Şu an videoyu durdurup bir kontrol ederseniz çok sevinirim. Abone misiniz değil misiniz bir bakarsanız çok sevinirim. Çünkü daha motive oluyorum. Yani gerçekten abone sayısı arttığında daha motive oluyorum. Ee, izlenmelerim gerçekten abone sayıma göre bence çok çok iyi ama abone sayım düşük. Lütfen abone olun, beni de mutlu edin. Instagram'dan da desteklerseniz çok sevinirim. Bir oraya da bakın bence. Çünkü aldığım her şeyi de orada paylaşıyorum. Günlük rutinlerimi de paylaşıyorum. Ben çok acıktım. Çenem düştü. Burada oturursam daha çok konuşurum. Şimdi hemen gideyim bir şeyler yiyeyim. Şu makyaj çantamı koymayı unutmuşum. Onu da atayım. Ben hazırlandım. Şimdi evden çıkacağım. Size de ne giydiğimi göstereyim istedim. Kot ceketimi aldım çünkü hava yağmurlu. İçimde crop var. Altıma da şu palazzo pantolonumu giydim. Rahat bir şeyler giyeyim istedim. Zaten kuaförde hazırlanacağız. Saçlarımı da böyle topladım. Ee, orada fönleteceğim veya keseceğim bilmiyorum. Hiç karar veremedim. Daha fazla oyalanmayayım. Şimdi çantaları alacağım ve çıkacağım. Artık kuaförde görüşürüz. Evet, biz şimdi kuaföre geldik. Özlem Hoca'nın makyajına da başlandı. Kirpikleri takılıyor. Biraz heyecanınız dindi ama değil mi?
Aynen.
<laughs> Sonra bir takipçilere merhaba dersiniz hazırlanınca.
Şimdi kuaföre geldim arkadaşlar. Biraz Özlem Hoca'yı size çektim. Başlandı makyajına. Ben de şimdi fön çektireceğim. Sonrasında makyaj yapacağım. Muhtemelen fönden sonra makyaj yaparım. Ama Özlem Hoca'nın şu an makyajı çok güzel gidiyor. En son zaten size göstereceğim. Ufaktan yapmaya başlayacağım ben de. Sonra bir fön çektiririm. Ufaktan başlayalım dedik. Zaten benim zemine yapmıştık da. Makyajı bitirip fönü öyle çektireceğim.
Gamze abla, çarşafı söyler misin şurayı biraz?
Saçım hala ıslak. İnanır mısınız? Böyle bir topladım. Şimdi fön çekecek. Hı? Güzel oldu, beğendim. Makyajı evet. Evet evet, ne güzel oldu. Bak.
Doğal dalgası değil mi?
Evet. Çok güzel oldu makyajın. Daha detaylı çekeceğim size.
Kahverengi maşallah.
Kirpikler çok doğal oldu bence. Su dalgası gibi olur değil mi? Aman aman istemiyorum.
Kahverengi mi?
Çok güzel oldunuz. Biraz böyle gösterelim. <laughs> Ama ayakkabılarınıza bayıldım. Ya. Otriş siz de seviyorsunuz ama hocam değil mi? Ben bayılırım.
Bak sade. Sade ve hoş.
Çok güzel duruyor. Şimdi saça geçeceğiz. <laughs> Ben de saçıma bakalım. Böyle oldu saçım.
Çekiyor musun?
Her yerde. Ya kapağına koyarım bunu. İnşallah akmaz saçım ya.
Güzel oldu bence. Beğendim. Merhabalar, biz şimdi nikah salonuna geldik. Özlem Hoca içeride, biraz işler vardı. O yüzden e, kuaförden çıktığımız gibi direkt açmadık. Kocamla buluştum.
Merhabalar.
Berkay da geldi şimdi. E, o çalıştığı için geç gelecekti zaten söylemiştim. Hazırlandık. Ben boydan size gösteremiyorum. E, kuaförde de gösteremedim aslında orada çünkü boydan ayna yoktu. Artık daha sonra gecenin ilerleyen saatlerinde gösteririm. <laughs> Ama güzel oldu, beğendim kıyafetimi. Sen nasılsın aşkım?
İyiyim, yorgunum. Burası da uzak.
Evet, bir tık uzak ama güzel yetiştin. Tam zamanında geldin. Bir yirmi dakikaya başlayacak nikah. Şimdi içeri geçeceğiz.
Emin Serkan Bey'i kendi isteğinizle bir ömür boyu eşi olarak kabul ediyor musunuz?
West Park'a gidelim mi?
Yok ya, orası uzak kalır. Biz çıktık, nikah kıyıldı bu arada. Ay alnımda çok oynadım, nasıl iz olmuş.
Bir dakika.
Şuram çok kaşındı, kabarmış şimdi. Nikah kıyıldı, çok güzeldi. Zaten Instagram'dan da paylaştım.
Kolay gelsin.
Özlem Hoca da gerçekten çok güzeldi. Şey, saat daha altı buçuk yediye geliyor ama biz mekana sekizde gideceğiz. E ben sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Çok acıktım. Biraz bir şeyleri atıştıralım istedik.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Ya mekanda da bir şeyler yeriz ama şimdi ben çok acıktım, duramıyorum. Hem kahve içmek istiyorum hem de bir şeyler yemek istiyorum. O yüzden Berkay'la bir şeyler yemeye gideceğiz. Böyle bir buçuk saatimiz falan var. Sonrasında mekana geçeceğiz. Arkadaşımız var Serenay. Arda'nın, Arda'nın da yakın arkadaşı. Onun da bugün düğünü var. Eğer mekandan erken kalkma şansımız olursa e, oradan sonra da o düğüne geçeceğiz. Yani bugün biraz böyle düğün düğün gezeceğim. Sizi de yanımda götüreceğim. Öyle biz şimdi çıktık. Gidiyoruz. Biraz bir şeyler yiyeceğiz. Orada zaten yine kamerayı açarım. K F C'ye geldik arkadaşlar. İnanılmaz açık. Açık çekiyor. Bu kimin personeli mi? Bir üst kat değil mi? Yemek yeme yeri bir üst katta mı? Üzerime bunu giydim çünkü yağmur yağıyor. Teşekkür ederiz.
Asansöre mi bineceğiz?
Bilmeyelim mi? Asansörle gidelim ya. Kata çıkıyoruz şimdi. Ay kokusu çok güzel geliyor. İnanılmaz acıktım. Hava yağmurlu, o yüzden bir yağıyor bir duruyor. Üzerime şu ceketi aldım. Bir de strapless rahat rahat durmak istedim. <laughs> Şimdi diyeceksiniz ki Eda ne ara giydin, ne giydin, ne değiştirdin. Ayakkabılarımı bile değiştirdim. Çok acıttı topuklu.
Hadi bakalım.
Cam kenarına gidelim.
Diyor lan.
Kayıyor değil mi? Ahşap ya ondan. Ay çok acıktım. Bayılacağım açlıktan. Biz şöyle mekana geldik arkadaşlar. Masadayız ve kötü bir haberim var. Kameranın şarjı bitiyor. <laughs> Kameranın şarjı bitiyor. Biz şimdi mekana geldik. Özlem hocaları bekliyoruz.
Yok.
Artık eve giderken falan açmaya çalışırım ama kesinlikle yetişmez.
Çok samimi çıkmış.
Of, mis gibi koktu aşkım. Baba çıkma.
Bir kere de yeter olsun.
Tam şurada iki dakika kahve içerken çekeceğim.
Senin gibi değil ki.
Onun sesini duymak istiyorum. <laughs> Günaydın. Biz daha uyanamadık. O yüzden kocaman kahve yaptık kendimize. Dün gece dün gece saat ikide geldik arkadaşlar.
Herkese günaydın.
Yani böyle ikiyi geçiyordu uyuduğumuzda. Kameranın şarjı bitti. Size hiçbir şey çekemedim. Neyse biraz ayılayım anlatacağım. O.
Bu kahve şekerli mi aşkım? Sen şeker koydun mu?
Hayır. Tatlı mı geldi? Yo, direkt filtre kahve.
Günaydın arkadaşlar tekrardan. Gece o kadar geç geldik ki size anlatamam. Çok yorulduk. Zaten biliyorsunuz ikinci düğüne de geçmemiz gerekiyordu. Oraya da geçtik. Saat böyle on gibi falan Özlem Hoca'nın yanından ayrıldık mekandan. Sonra oradan düğüne geçtik. Yani İzmir'in bir ucundan bir ucuna gittik, öyle söyleyeyim. Düğün salonuna gittik. Orada biraz arkadaşlarımızla zaman geçirdik. Sonra oradan düğün yemeğine gittik. Gece böyle klasiktir. Her düğünden sonra çorba içmeye gideriz. Oraya gittik, çorba falan içtik. Bayağı zaman geçirdik. Sonra saat eve iki gibi geldik. İşte makyajımı çıkardım, kıyafetimi çıkarttım. Direkt uyudum. Hatta tulumun paçaları falan bayağı kötü oldu, ıslandı. Ayakkabılarım da çok ıslandı. Yağmur yağdı çünkü gece. Onları da artık bugün makineye atarım, yıkarım. Ayakkabımı silerim biraz. Ama inanılmaz yorgundum. Ölü gibi yattım. Kamerayı şarja taktım. Sabah açarım dedim. Öyle yani bayağı yoğun bir gündü. Ben inanılmaz yoruldum. Yani böyle kapı kapı gezdim aslında dün. Düğün sezonu açıldı artık, biz böyle düğün düğün gezeriz. Daha önümüzdeki ayda Melis'in düğünü var. Oraya da gideceğiz. Orada artık düğünü size detaylı çekerim diye düşünüyorum. İkinci bataryayı almam gerekiyor. Çünkü asla yetmiyor. Yani böyle dışarıda gün içerisinde çok fazla çekim yaptığımda tek bataryayla asla yetmiyor. İkinci bataryayı almak şart oldu gerçekten. Dün de yeni video gelmişti. Kuafördeyken yeni videonun yorumlarını da okudum. O kadar güzel şeyler yazmışsınız ki çok mutlu oluyorum yorumlarınızı okurken. Gerçekten sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Artık tamamen buraya ait gibi hissediyorum kendimi. Çünkü böyle yorumlarınız falan çok samimi, çok içten. Gerçekten bir aile gibi olmuşuz. Bu beni çok mutlu etti. Berkay'la oturup tek tek yorumlarınızı okuyoruz. Ve hepsi gerçekten çok değerli. Yani elimden geldiği kadarıyla sizinle her şeyimi paylaşmaya çalışıyorum. Ya evet, evet çalışıyorum. Biraz zor oluyor. Benim için ekstra zor oluyor. Ama severek yaptığım için çok mutlu oluyorum. Burada bir şeyler paylaşmaktan, yaşantımı, yaptıklarımı sizinle paylaşmaktan aşırı keyif alıyorum. Biz şimdi kahvaltı falan yapar mıyız bilmiyorum. Çünkü dün gece saat bir buçuk iki gibi çorba içtik. Eve öyle geldik. Ben şu an hiç açlık hissetmiyorum. Serpil annemlere gideceğiz. Oradan da benim anneme geçeceğiz. Annemi bir haftadır görmüyorum. Bugün çünkü, bu hafta çünkü çok yoğun geçti. Annem de çalışıyor. Onun da vardiyalı işi var. O yüzden çok denk gelememiştik. Bugün giderim annemi görürüm. Kamerayı da yanıma alırım. Size de biraz gösteririm neler yaptığımızı. Evden çıkarken yine kamerayı açarım.